3 ila 6 Şubat deprem bölgesinde deprem açısından yerleşime uygun bölge hemen hemen yok gibi. Eğer bugünkü sorunları geleceğe ihraç etmemek istiyorsa bu bölgeyi özel kent planlaması, özel mimari tasarım, özel yapı malzemesi, özel mühendislik, özel zemin iyileştirme ve özel müteahhitlik teknoloji ve hizmetleriyle hazırlaması lazım. Aksi halde bugünkü yap-sat anlayışıyla bu mümkün olmayacaktır. Şiddetli sallandı. Şimdi Hatay'da deprem mi oldu, nerede, kaç şiddetinde? Son dakika deprem haberi, Hatay deprem ile şiddetli sallandı. Hatay ili Samandağ merkezli deprem Kandilli Rasathanesi ve AFAD son depremler listesi ile duyuruldu. Yerin 23,45 kilometre derinliğinde gerçekleşen sarsıntı afet bölgesinde endişeye neden oldu. Bu noktada vatandaşlar az önce Hatay'da deprem mi oldu, nerede, kaç şiddetinde sorularına yanıt aramaya başladı. Ülke genelinde meydana gelen sarsıntılar AFAD ve Kandilli son dakika deprem haberleri ile duyuruluyor. İşte, 3 Temmuz 2023 Hatay deprem son dakika gelişmeleri ile merkez üssü, büyüklük ve derinlik bilgileri. Hatay deprem son dakika haberi AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından paylaşıldı. Sarsıntının merkez üssü Samandağ olarak kayıtlara geçti. Afet bölgesi başta olmak üzere ülke genelinde irili ufaklı birçok sarsıntı yaşanırken son olarak meydana gelen Hatay deprem büyüklüğü, derinliği ve merkez üssü ile araştırılıyor.